Yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Valla güzel bir video oldu. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Şöyle balık sandıklarını aldık. Şey lazım bize. Kahramanlık bitecek, 33 dakikası var. Hem de arttırma çıkar belki. Kutsama küresi kritik. Kutsama parşömeni delici. Delici kritik. Yang. Demirci. Abi vallahi ballıyız ha. Küçükten demirci çıkarttık lan. Kritik. Ejderha madalyası kritik. Şöyle biraz daha alalım. Çağrıda 4 tane kalmış küçük. Onları da açalım şöyle. Madalyon çıktı. Güzel. Madalyon çıktı da şey çıkmadı ya. Arttırma lazım bir tane. Onu çıkartamadık. Sağlık olsun artık. Bir dahakine çıkarırız ya onu da. Böyle demirci stoğumuz da 4 tane oldu. Bunları satıyoruz. Madalyonu çıkarttık ya. Güzel oldu. Evet dostlarım, şöyle bir jotunun daha sonuna geldik. Şöyle kaçar tane atmış bakayım bir. 9 bakıcı var. 9 jotun var pardon. 9 jotun var. Nice. Şöyle arkadaşlara da dice atalım. 89 3 atan var. 46 bu çarla attık. Diğer çarımıza da atalım. 13 attık. Tamam. Egoistik kardeşime bir tane az vereceğiz. Şöyle verelim. Diğer arkadaşlarımıza da dağıtalım. Saat biraz geç oldu. Kusura bakmayın. Sessiz konuşuyorum. Ticaret. Şöyle elinize sağlık. Kendi çarımıza da verelim şöyle. Böylelikle sandıklara dağıtmış olduk. Uzun simyalarını da yavaştan dizeceğim. Tabi Safir'le Grana'ya para vermek istemedim. 12'sini aldım daha şöyle bir tane. Kritik delici bloklu. Böyle bir Grana'sını vuracağım. Bu arada pazar alanındayım, biraz kasıyor, kusura bakmayın. Şöyle Grana'mızı geçirdik. Çok güzel oldu. Safir'de geçirirsem Çok güzel. İkisini de geçirdik abi. Hemen bakayım. Yani çok bir şeye gerek yok. SP absorbe olsa yeter. Güzel. SP absorbesi var. Bu da duvar olsa bile yeter. Aynen duvar. Bunları ben bir seriden artı basayım şöyle. Bir CH atayım hemen. Çok kasıyor burası çünkü. Evet, geldim şöyle tekrardan. CH2'deyim. Böyle şunları seriden biliyorsunuz 45 tane yeşil ejder fasulyesi düşürmüştük. Pardon, seviyeden basacağız. Artı 2 oldu. Ama artı 4'e bastık bunu. Bunu basalım. Bu da geçti. Safirini basalım. Tamam, bu da hızlıca artı 4 oldu abi. Safiri böyle olacak. Grenası 12'si de şu şekil. Ne eksik kaldı? Yeşimle elması eksik kaldı. Yeşimle elmasını da hatta şimdiden alalım. Bir CH1'e girelim. Yeşimle elmasını da alayım. Sura'nın simyaları hazır olsun. Şöyle bir elmas var. Beceri hasarını karşı koyma bir büyü savunması. Bize işimize yarayan iki efsun bu zaten. Başka da yok zaten. Çok fazla efsane ve elmas da yok pazarda. Böyle 4 puana bunu da alacağım. Bir daha bakayım şöyle. Büyü savunması ve beceri hasarına karşı koyma. Aldık şunu. Sonra yeşim kaldı. Şunu da bir artı basalım da bir. Yeşimi çift TP mi alsam yoksa HP HP absorbe mi alsam aradayım birazcık. Şunu artı basalım hemen. Onu bir soruşturacağım. Böyle seriden basayım artısını. Artı 2. Artı 0'a düştü lan. Artı 2. Ya artı 2. Bir de artı 2. Artı 0. Artı 2. Artı 4. Bayağı bir uğraştırdı ama Allah'tan fasulye 45 tane stoklamıştım. Güzel oldu. Bu simyamızı da hallettik. Sadece yeşim kaldı. O yeşimde bile soruşturacağım. Öyle geleceğim. Evet arkadaşlar şöyle yeşimi de çift TP almaya karar verdim. HP absorpsiyonu yeterince fazla olacak Sura'nın. HP'si fazla olsun. 3 35 M'de buna verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm simyalarını halletmiş olduk böylelikle. Toplamda kaç won vardı? Şu an 8 won var. 20 won falan vardı galiba. 12 won falan gitti. Şimdi hemen bir artı basalım. 9 tane var bu arada. İnşallah. Artı 3. Artı 4. İyi, tek de artı 4 oldu bu da. Tüm simyalarını böylelikle halletmiş olduk. Sura'nın simyaları da hazır oldu. Birkaç tane item topladık. Şunlara bir artı basalım.
Geçti. Bu da geçti. Artı 8'e deniyoruz. Yandı. Hop geçti. Artı 9'a hop vurduk. Vuramadık. Ne eksik? Lanet kitabımız yok. Bunu sonra ayarlarız. Seriden şu diğer itemlere geçelim. Evet, onu da basamadık. Bir postumuz yok. Bunları toplarım ben şimdi aşağı inip. Seri yakışlardayız abi. Bu da mı yandı? Hepsini yaktık. Şunların bir artı basmasını toplayayım geleyim. Geldim şöyle. İlk önce ayakkabıları atacağım. Yakmalık. Sonra da şeye basarız. Yani ikisi de yandı ayakkabıların. Şahin 9 basarsak. Aynen güzel oldu. Yani artı 9 Şahin aldık. Bu da bir won falan ediyor galiba. Şimdi gidip bir ateş ayakkabısı deneyeceğim. Bir tane artı 7 ateş ayakkabım var. Bakalım ateş ayakkabımız geçecek mi? Havuçumuzun yanına da geldik. Hiç bekletmeden vuracağım çünkü önceden kapatıyorum. Hep kapatınca geçmiyor abi. Şöyle vuruyorsun. Hata oluşuyor. Yine yandı. Sağlık olsun. Bunları da açalım. Bakarsınız bir tane bekçi çıkarırız. General Yongan. Hiç görmez. Geçtim, yansıtma geri alma geçtim. Buz cadısını alırım abi. Güzel. Bir daha aynısı geldi. Yürü geç. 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 Bunu alacağız artık. Aha bekçi verdi lan. Şansa bak beyler. <laughs> Başka zaman alamayız biliyor musun? Kabul et. Ulan şansa bak ya. Süper oldu vallahi. Çıkart şu madalyonu ya. Oh tertemiz. Kiptaş'a kışkırtma diye bizi kesiyor. Böyle kesmemiz yok mu? Bize iki tane vuruyor kesiyor zaten. Selam olsun kendisine buradan. Arkadaşlar vallahi iki çar girdim Jotun'a tekrardan. Bana sadece iki sandık kaldı Dice'dan dolayı. Çok düşük attım. Açayım dedim en azından iki sandık var diye. Açtım, Aytaş çıktı. İlk defa hayatımda Aytaş çıkarıyorum şeyden, Jotun sandığından. İnanılmaz şanslıyım herhalde ya. Vallahi. 4 tane Efsun alacağız. 4 tane bileziğimiz var. Bir Efsun deneyelim şöyle. 4 tane aldım. Bugün bir de Aytaş'ı çıkarttık. 2 tane Jotun sandığından. Belki Uğur zararın kokusunu aldım demiş. Bugün şanslıyız ya artık. Bunları şöyle böleyim.
Hepsini atacağım abi şöyle. Bam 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 diye. En son sıradan bakacağız. Böyle birinciye baktım. 1000 EP 10 büyü 3 delici falan bayağı çöp bir şey gelmiş. Şuna geldik. 20 ork 4 şeytan 5 CP çalma falan. Bu da kötü gelmiş. Şuna geldik. Bu daha leş gelmiş. Böyle bir leşlik yok. Sonuncuya geldik. Hazır mıyız? Evet bu da <laughs> aga 4 şimşek 6 şeytan ne ya Allah aşkına ya. Bunun bir 10 şimşek 20 şeytan falan olsa bari. Acayip leş geldi ya. Yine şanssız Efsun konusunda. Bir posta daha vuracağız abi bakalım. Bir posta daha aldık. Bu sefer Efsunları bölmeyeceğim. Bunları bir şöyle bir değişik sistem yapalım şöyle. Bir şuna, bir şuna, şuna yukarıdan, şuna da soldan. Vurduk. Baktım şöyle şuna. Evet bayağı çöp gelmiş. 15 ateş gelmiş. Bu satılır. Yanında HP de olsaydı güzeldi. Ama 15 ateşi var. Bu satılır abi. Bu kalsın kenarda. 10 şimşek, 6 şeytan, 500 EP, 6 ork falan. Bu da çöp. Buna baktık. 20 ölümsüz, 8 eşya düşürme şansı. Bu da kötü gelmiş ya. 6'da şeytan var. 20 ölümsüz var diye satılır mı? Çok sanmıyorum ya. Bu da değişmelik kaldı. Ama şu 15 ateş tam oran gelmiş. Bunu satarız. Şu iki bileziğin satılacağına karar verdik. 20 ölümsüz 8 eşya düşmüyor. Bunu 2075 M'ye attım. 15 ateşliydi 2075 M'ye attım. Satılırlarsa satılırlar. Olmadı fiyatını düşürürüz. Bir daha koyarız. Böyle bir 4 tane daha alacağım. Bir 4 tane daha alacağım. İkişer tane sallayacağım şimdi. 350 harcamadık kanka. Totalde <clears throat> 12. bu. Şimdi 2 2 ayırayım. Şuna vurdum. Şuna vurdum. Bu sefer elimi çekmiyorum. Bakıyorum abi. Bakınca daha kötü geliyormuş. Şuna ne gelmiş? 1500 EP. 10 delici. Ulan bir 15 ateşimiz yok muydu ya? Ulan ne güzel 10 deliciyi yakaladık. 15 ateşimiz yok ya. Var ya, acayip para kırardık ya.
Şuna bak, buna da şimşek, ateş, rüzgar hepsi gelmiş ama hepsi 6. Sanmıyorum ya, satılmaz bu. Şu 10 delicili olan para ediyormuş birazcık. 2075M'ye attık bunu da. Pazarımızı kuralım. Son bir tane kaldı. 2 tane de Efsun'umuz var. Şöyle attım bir tane. 3 yarı 6 ork falan filan. 6 şeytan. Baya kötü geldi. Şöyle yerlerini değiştirelim. Son Efsun. Vurdum. 10 ateş. 10 hayvan, 10 mistik falan bir şeyler. Bu da para etmez ya. 10 ateş var ama değişmelik fiyatına yani. Şöyle iki tane canavarlı zırhımız vardı 5 Efsun. Şimdi de bunları deneyeceğiz. Böyle. İkişer tane atacağım yani bunlara da. Bakarsanız bir 15 ateş falan bir şey, 50 STR falan bir şeyler gelir. Parayı vururuz. Ayırmayacağım bu sefer. Direkt bir buna bir buna attım. Bakalım balina kemiğine. 4 rüzgar, 15 can falan. Ne kadar çöp gelmiş ya. Buna ne gelmiş? 10 yansıtma, 10 SP absorbe, 15 ok falan. HP bile yok yani. Bayağı çöp gelmiş 2 senede. Bunu ayıralım şöyle. Böyle çaprazlama vuracağım bu sefer. Bir buna bir buna. Baktım balina kemiğine. 1500 EP var. 15 yelpaze falan yok. Çöp gelmiş. Balina kemiği bayağı çöp gelmiş. Şuna baktım. Üf, bu daha çöp gelmiş. Bayağı leşledik. Sağlık olsun. Vallahi arkadaşlar son bir dörtlü daha alacağım. Şu zırhlara. Artık bir yerden parayı vurmam lazım çünkü. Bir tane şuna, bir tane şuna attım. 15 şimşek, 10 rüzgar, 30 STR. Ne diyorsunuz? Savaşçıya bakayım. 2000 EP, 10 kılıç, 10 yelpaze falan. Bilmiyorum ya. <laughs> İyi mi geldi, kötü mü geldi onu da bilmiyoruz ya. Bir değerlendirelim biz bunları. Ninja'yı kaldık abi. Bunu artık bakacağız, değerlendiririz. Şu balina kemiğini atacağım. İki tane hepsinde. Attım şöyle birinciyi. 15 ateş geldi. Tekte. 15 ateş, 3 HP absorbe. Ah bir yanına bir HP gelseydi daha kötü mü olurdu ya.
Ama bu halde fena değil gibi ya. 15 ateşi var. Ama sadece 15 ateş var. Yanında başka hiçbir şey yok ya. Bununla bakacağız artık. Evet, Ninja satılırmış abi. Ne kadar eder hiç bilmiyoruz ama biraz daha soruşturacağım onu ama satılır dediler. Savaşçı 15 ateş gelmişti. Başka yan efsunu hiç yok. Bir tane efsunumuz kalmıştı. Şuna sallayacağım bir son efsunu da. Attım şöyle. 6 rüzgar, 6 pençe, 5 EP absorbe. Yok. Çöp geldi. Bununla birazcık daha oynayacağız gibi yani. Kalsın kenarda. Efsun'u getiremedik zırha. Bari dedik şu ejderha çeliğini artı basalım. 4 tane demircimiz var zaten. Böyle bir efektleri fullüyoruz abi. Bakayım yayına gidiyor mu? Aynen yayına gidiyor, tamam. Yakın zamanda güzel bir event var mı kanka? Kanka yarın şey var galiba. Götürü koma etkinliği var yarın galiba. Hadi oğlum geç ya. Lan tekte basak falan ne güzel olur biliyor musun? Değil. <laughs> Var ya, hiç beklentim yoktu biliyor musun? Bak ay ışıklarını bile envanterime aldım depodan. Geçmez diye. Tekte artı 9 bastık ya, olaya bak. Yemin ederim inanılmaz ya. Evet, şöyle bir zırh bulduk. Şu an pazarındayım, acayip kasıyor. 1500 IP, 50 STR, 5 IP absorbe, artı 4 aura taşları. Bunu alacağız derken oyun çöktü galiba. Zırh böyle arkadaşlar. 1500 IP, 50 STR, 5 IP absorbe. 7 bona bizim fazlası fazla işimizi görecektir yani. Parasında 7 won değer mi bilmiyorum. Başka örneği yok yani. Alıyorum bunu. Hayırlı uğurlu olsun. 7 won'u verdik. Vallahi arkadaşlar şöyle Jotun sandıklarının piyasası acayip düşmüş. Öldürmüşler yani. Arkadaşlar az önce attı, battım falan dedi. Dedim ben de açayım. 15'e kadar düşmüş yani Jotun'un sandığın tanesi. Şöyle bir açalım bakalım ne çıkacak. Beyaz boyunca ketenk. Hemen bir düzenleme yapayım envantere, bir daha devam edelim. Şöyle geldim, devam edelim açmaya. Dut, aslan ağzı falan. Çöp attı ya. Muhtemelen bir şey atmayacak da. Deniyoruz şansımızı işte. Yani alev atsaydı bari hani kitlerdik de.
Evet, çöp attı ya. Allah. Hiç kâr elde edemedik vallahi. Battık yani buradan. Dostlarım bizim cadı çarının kalan eksikliklerini tamamlıyoruz. Şöyle bir anka ayakkabı buldum. HP'si biraz az. 5 kritikli ama 5 de saldırı hızı var yanında. Ufak bir hesaplama yaptık işte. Bütün kritik isabeti falan basıp hani şebnem falan bastığımız zaman kaç kritik oluyor diye şamandan da buff alınca silah fişi dahil 80 kritik oluyor. Yani bunu 5 kritik alsam bile 80 kritik gayet işimizi görecek bizim. Bir de 5 saldırı hızı olması çok iyi. Çünkü bizim büyülü keskinlik suranın saldırı hızı veren bir skill olmadığı için saldırı hızlı bir ayakkabı almayı tercih ederiz. Şöyle bir 1000 AP, 5 kritik, 5 saldırı hızı. 2.5 10 artı 9 anka ayakkabı. Ucuz geldi bir de yani. Aldım 2.5 10, hayırlı uğurlu olsun ayakkabıyı da. Şu an tek eksiğimiz 15 bloklu bir tane 61 level kalkan eksik kaldı. Onu da inşallah ayarlayacağız bakalım. Geldik suramızın şöyle 1500 EP, 50 STR, 5 EP absorbe. Avrataş sırrını 6-7'ye eklemeye abi. Ayışına daha çok var. Bu zırh ömürlü kaldık zaten. Bu zırhı satmayı düşünmüyorum. %70 şansla Avrataş zırhımızı bırakalım. İnşallah geçer. Güzel de bir efsun gelir diyelim. Yarın görüşürüz artık. Dostlarım şöyle bir 10 blok Şahin buldum. Artı 3. 10 M'ye. Ucuz geldi yani. Bunu şimdi aldım. Artı 9 basmaya çalışacağım. Bunu artı 9 basarsak arttırmanı da ekleyeceğim. Bir de yanına bir sersem falan gelirse iyi paraları satarız. Bakalım. Evet arkadaşlar şöyle kötü kom etkinliği vardı. Şu an son yarım saat. 3,5 saat kasmışız. 50 tane. Yeter. Daha da fazla kasmayalım. 50 tane bizim işimizi hayli hayli görecektir. Bizim suramızın skinini G açarız inşallah. Geldik bu büyük güne. 50 tane kötü koma kasmıştık. Şöyle tek tek okuyalım bakalım. 14, 3. Hadi. 2. Bize BK aldırma. 1. Son 3 BK hadi. Evet, sonuncu da geçti abi. Var ya tam BK almışız ya. G hayırlı olsun. Hazır G olmuşken o zaman bir şey de yaparız. D'sini de deneyelim.
Yan çardan ruh taşlarını alayım geleyim hemen. Şöyle geldik, okuyoruz tekrardan. G4'e kadar çıkarttık skill'i. Okumaya devam. Hata dedi. Bu arada son 8 tane kötülük olmamız kalmış. Evet, geçirdik. Güzel oldu. Hemen sen fasulyesine basalım. Güzel geçti. Son 4 hakkımız kaldı bakalım. Güzel geçti. Vallahi G7'ye kadar iyi geçirdik. Son bir tane kaldı. Kötülük kombamız. Bu da geçmedi zaten. G7 oldu kötülük komba. Bir dahaki kötülük komba etkinliğinde artık çok rahat P yaparız. O ara biraz da zen kovalarım ben. Ama hayırlı uğurlu olsun yani. G7'ye yapabildik sonunda. Bizim Anka ayakkabısını da Kirin ayakkabısını dönüştürme zamanı gelmişti abi. Böyle Kirin ayakkabısını dönüştürdük. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şuna bir güzel bir artı basalım. Sıramız giyebilecek seviyeye kadar. Sonra girelim kayda. Evet, ben o kadar denedim kayıt dışında. 2 kere artı 9 denedim. İkisinde de yandı. Daha önce de Şahin basmıştım. Kayda girince geçmişti. Gene kayda girme totemini yapıyorum şöyle. Hatta şöyle sistem seçeneklerinden efektleri de açıyoruz şöyle abi. Ne oldu? Lanet kitabı bitmiş abi. Alalım hemen. Evet, geldik şöyle tekrardan. Bineğimize bindik. Parşömeni attık. Bu kadar basit abi. Kayda girme yöntemi abi bunun adı. Kayda giriyorsun, artını basıyorsun. Bitti gitti. Bu kadar basit. Evet dostlarım, videonun da burada sonuna geldik. Buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.